Tamam, başlayabiliriz herhalde. Kentsel Dönüşüm Değişiklik Yasası temel haklara ve anayasaya aykırıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen ve dokuz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde resmi gazetede yayımlanan yedi bin dört yüz yetmiş bir sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun ile bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun ile altı bin üç yüz altı sayılı kanun, iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu ve birçok kanunda değişiklik yapılmıştır. Yapılan değişiklikler birçok yönden Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Anayasa'daki temel hakları ihlal etmektedir. Düzenlemede yargılamanın adeta derhal tüketilmesi gereken bir prosedür olarak görüldüğü, işin esası ile ilgili hakkaniyetli bir yargılama yapılması amaçlanmadığı, tersine buna engel olacak mahiyette sınırlamalar getirildiği görülmektedir. Tebliğ usulü hakların kullanılabilmesi için özellikle önem arz etmekteyken, hukukumuzda görülmedik şekilde istisnai yöntemlerle bireylerin haklarını kullanmasına mani olacak şekilde süreci yürütülmesine yol açılmaktadır. Mülkiyet, barınma, sağlıklı ve güvenli bir çevrede yaşam haklarını gözetmeyen, sosyal devlet anlayışıyla bağdaşmayan, idarenin her türlü engelden arındırılmış olarak istediği yere inşai faaliyette bulunma yolunu açan bu yasa, anayasaya aykırıdır. Yasanın bu haliyle uygulanmasının sosyolojik sonuçları olacağı, toplumsal barışı zedeleyeceği, yeni davalara yol açacağı, yargı yükünü artıracağı ve yurttaşın hak arama özgürlüğünü zorlaştıracağı tartışmasızdır. Özellikle temel hakları ilgilendiren konularda barolar, diğer ilgili meslek odaları, akademisyenler, uygulamacılar, S T K'larla görüşülmeksizin ve görüş bildirildiğinde de görüşler dikkate alınmaksızın oldu bitti ile yasa çıkarma alışkanlığı derhal terk edilmelidir. Yasama organının keyfi düzenlemelerinin temel hakları ihlal etmesi halinde yurttaşlar tarafından Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapılmasının ne derece önemli olduğu bu yasa düzenlemesi sonrası bir kez daha açığa çıkmıştır. Son günlerde Anayasa Mahkemesi'nin yıpratılmasına yönelik tutumun bu yasa öncesine denk gelmesi de bu nedenle düşündürücüdür.
Avukatlık kanununa göre insan haklarını korumak ve işlerlik kazandırmakla yükümlü olan baromuz, altı Şubat depreminden sonra da yurttaşların mağduriyetinin azaltılması için aktif olarak çalışmış, Afet Hukuku ve Koordinasyon Merkezi de kurmuştur. Sonuç olarak ilgili yasal düzenleme, adil yargılanma hakkı ve usulü güvencelerin sağlanması, mülkiyet hakkı, özel yaşam hakkı, barınma hakkı, konut dokunulmazlığı hakkı, mahkemeye erişim hakkı, etkili başvuru hakkı ve iki dereceli yargılama hakkı ile savunma ve hak arama özgürlükleri ihlal edilmiştir. Yasa ile hukuki güvenlik, demokratik devlet ve hukuk devleti ilkeleri ihlal edildiği gibi kanuni düzenlemenin bütününde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Anayasa'da yer alan temel haklar göz ardı edilmektedir. Çevre ve Kent Komisyonumuz tarafından hazırlanan İnsan Hakları Merkezi ile Tüketici Hakları ve Rekabet Hukuku Merkezi tarafından katkı sunulan raporu bugün basın ve kamuoyuyla paylaşıyoruz. Rapor, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu olan tüm siyasi partilere de gönderilmiştir. Bugün buradan ana muhalefet partisine bu yasanın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvuru çağrısında bulunuyoruz. Bu yasa ile temel hakları ihlal edilen yurttaşlarımızın da yargı yollarının tüketilmesi durumunda Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakları da bulunmaktadır. Raporun hazırlanmasında emeği geçen tüm merkez ve komisyon üyelerimize tekrar teşekkür ederiz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.